Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber değişik bir oyun var. Adını bilmiyorum.
Arkadaşlar bu Batu'nun ilk videosu. Ben de onun abisiyim. Ich bin batuxhpa ben. Batu'yu da biliyorsunuz. Ich bin batuxhpa. Batu şu an öldüğü için biz buraları keselim. Hadi bay. Evet arkadaşlar.
Abim de geliyor.
Gördüğünüz gibi zaten bu oyun başlıyor. Ben de geliyorum arkadaşlar bu arada.
Ya bu çok saçma tarıyor. Ondan bırakacağım çünkü boş yere vuruyorum dönmek için.
Lan öldür. Da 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 da. Ben de senden join atıyorum.
Ben kılıçla vuracağım.
Aa, ikimiz de aynı anda videoda olalım mı? Ama yok ya.
Aa, sıkıştırdı.
Oğlum ölme.
La kum kum. Vur.
Ben de oyunumun sesini kısayım. Hoş Batu'nun videosu rahatsız etmeyelim.
Şunu.
Ben de o sırada zombi olup senin yanına geleyim mi ama kesme beni. Bak neredesin?
Lan benimki vurmuyor.
Aa bak önündeyim, bak şu öndeki benim.
Lan, lan nerede? He?
Zıplıyorum. Arkandayım.
Lan hani?
Bana sıkıyorlar.
Lan oğlum hangisisin?
Bana sıkıyor. Bana sıkıyor.
Gel lan.
Öleceğim. Ölmedim.
Lan benimki.
Batu arka bak şu benim. Bak zıplayan benim.
Tamam selam.
Bak bak zıplıyorum orada.
Oğlum dur.
Sarı canlı benim.
Tamam gördüm.
Sarı canlıyım. Ah tamam ben de doğdum.
Tamam. Şu dev de ölsün.
Arkadaşlar bu arada ben bu oyunda kötüyüm ama açık elektrik auram var. 1K kutudan çıkardım. Gördüğünüz gibi Batu yanıma gel bak.
Lan neredesin?
Silahımdan elektrik çıkıyor. Garajdayım bir tane.
Dur.
Şu kırmızı alevli zombi.
Nasıl? Ben böyle bir dev eve çıkıyorum. Oo, oha.
Ha o dev evde misin? Geldim.
Dur ama o dev kum var dev.
Aa geldim.
Lan tamam dev kum.
Yo başka bir tane daha.
Dev kum. Aa, bu benim.
Aa bu sensin. Gel.
Tamam. Lan dur dev kum sıkıştı.
Gel bak. Ben sık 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 ben de sıkıyorum.
Lan, dur lan şu.
Öleceksin.
Hayır oğlum sen öldürme ya.
Ya oğlum.
Benim 3000'e biriktirmem lazım.
Gel hadi bak elime bak, benim silahıma bak, elektrik saçıyor. Bak kılıcım da öyle.
Oğlum benimki senden bayağı katı. Ben 2000'e aldım.
Oha enerjik zombi.
3000'e biriktirmem lazım.
Aca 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 aca.
Tamam bu da gitti. Aha burada zombi sıkış.
Arkadaşlar bu arada Batu okumayı yeni öğrendi, o yüzden yani bir şeyler okuyamadı değil, linç atmayın. Ama bu neden okuyamadığı için oyun ismini bilmiyor. Ben oyunun ismini söyleyeyim. Oyunun ismi Zombie Attack. Zaten her türlü biliyorsunuzdur. Eski Roblox oyuncuları bu oyunu bilir. Çok oynanırdı ama unutuldu artık.
Oğlum, abi boss'u 20'de boss geliyordu. Boss'u geçmişler çoktan.
10.
20'de boss geliyor.
Da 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 da.
Abi ben 20'ye kadar geldim böyle.
Oha Void Slime. Void Slime var.
Abi.
Kestim.
Evet abi ondan bayağı geliyor. Aha kırmızı. Alev. Alev geldi.
Aşırı sıktım ha ben onu.
Alev geldi, alev.
İşte sıkıyorum onu.
Lan ben sıkamıyorum ki.
Kafasına headshot attım. Bekle, bomba attım. Bomba. Ama ya. Git, kaçtı orada. Arkamda tank var.
Lan hani.
Ya ona tank, o büyüklere dev denmiyor.
Aha lan oha.
Bu tank zombi deniyor. Mesela tank zombi, tank kum zombi.
Tank. Oğlum ben dönerken illa vuruyor, vurmak zorunda.
Batu burada tank zombi var.
Dur.
Aa, lava, lava var.
Burada bende de
Lava var. Bak ismini okuyabilirsin. Ateş değil, lava.
lava. Okey. Aa iki oğlum ben bir tane lava öldürdüm de diğerini de kim öldürdü?
Lava zombi oğlum bir sürü. Her yerden lava zombi.
Ben öldürmedim.
Yeri değil zombinin adı.
Aa buz zombi var. Geldi.
Ice zombi zaten buz oluyordu.
Buz zombi öldü.
Aha 16'ya geçtik.
Haydi.
Aa ben yeni silah alabiliyormuşum.
<laughs> Olsun.
1250 hem.
Ben onu aldım. Bir tane daha o silahı alıp geçersen.
C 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 C.
Çı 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 çı.
Ben kılıca geçiyorum.
Aha buz zombi.
Ya hak.
Oğlum buz.
Yok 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 yok.
Oğlum kılıç neredesin? En kötü kılıç. Zombiler 5 vuruşta öldürüyor ya. Çok saçma.
Adı üstünde en kötü vur. Kılıç diyeceğim.
Abi dur geldim geldim. Sabret.
Oha senin arkandakini öyle bir kestim ki.
Oha. Oğlum benim arkamda hiç iyi zombi yok.
Tank tank. Tank.
Ya oğlum. Tamam.
Orada enerji zombi. Aa, burada kaçan bir zombi.
Oğlum, ama bu arada diğer 20'de slime zombi geliyor. Slime boss.
Oğlum bosslar değişebiliyor illa. Slime boss gelecek.
Evet.
King de gelebilir. King de.
Abi eskiden bu oyunda alevli bir harita vardı. Boss alev değişikti böyle. Dur. 17 aha. Hadi 3 seviye daha lazım bize. 3 seviye ilerlemek de. Ama ben 22 oldum ama yeni hani böyle zombiye dönünce mavi zombi olmam için 5000 istiyor.
Oh! Oğlum bu çok iyiymiş bu pompalı. Tek atıyor normal zombiye.
Oğlum burada hepsi sıkışmış.
Oh! Canım yok. Batu yardım et.
Tam da abi neredesin de o oyunun en sonunda minigun var. Niye minigun aslında çok iyi bir silah değil.
Oğlum bir ara ışın şeyleri falan vardı. Oha!
Hala var ki.
İşte. Oo!
Lan sen neredesin?
Oğlum canım kırmızı.
Lan bir
Lan lan öldüm. Ölmedim.
<laughs> Lan benim de hiç canım yok zaten.
Yaşıyorum. Oo!
Oy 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 oy.
Oo! Tank Explosive zombi ne?
O ne lan? Aa slime zombi.
Lan kafamda patlayacağım.
Aa, slime zombi öldü.
Oo! Oo canım tam kırmızı.
Lan oha. Benimki daha yeşil.
Oğlum benimki böyle minicik bir canım kaldı ama doluyor.
Benimki vallahi yeşil. Ben de sorun. Oğlum benimki vurmuyor o silah.
Buradan
Silah vurmuyor ki. Zombiye vuracağıma arkaya vuruyorum ya.
molotofumu da aldım.
Ne biçim silahtır belli değil.
Öl öl öl. Öldü. Ya benim 3000 nasıl yapayım ya ben?
Tak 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 tak. Ice zombie.
Lan orada aha orada zombi kaynıyor.
Bye bye. Molotofum hala duruyor. Molotofum hala duruyor. Molotofum hala duruyor.
Lan öl bir. Arkamda birisi bana pusu kurmuş zombi.
Molotofum hala duruyor. Ben bunu bilmiyorum.
Sen neredesin? Ne biçim yerdesin? Belli değil.
Al sana bomba.
Aa yanındayım abi, gördün mü?
Bekle, adamın kafasına bomba atıyorum.
Dur yanındayım.
Battım.
Abi gördün mü beni?
Tamam gördüm. Oğlum bu zıplayan zombi.
Lan buz var, buz. Buz zombi. Buz zombi kum da var ama buz daha fazla veriyor.
Kum var. Üf, enerjik zombi.
Ya oy. Ya oğlum benim canım hala yeşil. Şu güvenli bölgeye geçeceğim.
Benimki full.
Ya şu beyaz kanatlı gelsin ya.
Lan ölüyorum.
Bayağı iyi. Hediye hediye. Aldım.
Oğlum öldüm neredeyse.
Lan hediye kutusu aldım ben de. Ya, öl bir. Ya abi bak bundan sonra şu Noel Baba haritasını seçelim ya. Ondan arada bir bayağı canı olan bir Noel Baba gelebiliyor. Yeşil Noel Baba. Ama gerçek Noel Baba. O böyle yeşiller falan değil.
Oğlum ben yeni kılıç aldım mı?
Oha iki tane kırmızıyı dövüyorum ben burada. Bir tanesini kestim de.
Kafasına kafasına.
Diye. Ah, oy kanatlı kanatlı kırmızı. Oy.
Oo! Uy, o çok iyi. Sık sık sık.
Sık sık. Lan ben vallahi lan sık sık.
Oha! Canım gitti, tek attı.
Oh. Lan oha öldürdüm.
Oha 70 verdi.
Lan bana 70 ve 20 verdi. 90 verdi yani.
500 para lazım.
O bir seviye ilerlersek 20 oluyor. Bak 19 olmuş. O mor var orada. Ben mor gördüm.
Oha, burada her şey var. Oo, burada çok şey var.
Lan ben burada mor öldürdüm. Mor hayalet gibi bir şey. Hayalet zaten çok fazla vermiyor.
Molotov. Aa, kafamda ice zombie.
Lan oğlum buz buz.
Ice.
Öldü.
Aa, 20'ye geçeceğiz hadi.
Oğlum benimki 1000 olmaya az kaldı aslında. Ben de bomba vardı, harcalamayacağım.
Oo, oo, her yerden.
Abi ben bombayla çok kötüyüm ya. Bombamı hiç boşuna harcalayayım gitsin. Çünkü ben bomba kullanmayı sevmiyorum.
Ben bombayla aşırı iyiyim yani.
Ben bomba kullanmayı bile yürürken arkaya atıyorum çünkü. Arkamda zombi varsa.
Oha.
Oğlum lan ne biçim zombi, vampir, üstünde siyah tişört var, nedir? Kum kum kum.
Oo, burada bir sürü zombi bug'a girmiş. Ben bunların hepsini kesiyorum.
Lan oğlum. İyi zombi var mı? Aa 20 21'de geliyordu doğru.
Vallahi.
Gelecek abim. Gelecek gelecek. Geldi hatta. Ben bir kere 34 seviyeye gelmiştim sen yokken.
Bin yap para yapmışsın.
Evet. Ama 3000 yapacağım daha.
Ya ben 11 levelim. Ben 11 level olunca yine bir şey olmuyor.
Bak. 3000 nasıl yapayım neredeyse. Aslında dur. Ben şu... Ana ne? Lan zombi gelmiş.
Oo.
Farkında değilim.
Oha, adamın arkasındaki zombi kes.
Aa, mor mor mor.
Aa!
Lan. Ya, ay oğlum mor ve alev vardı yanımda benim. Oho. Kaynıyor bura, kaynıyor.
Oo, benim arkamda hep slime hem.
Oha.
Oha! Benim arkamda hep iyi mi zombiler var? Ama hepsini kes.
Oğlum.
Kafalarına kafalarına.
Bak bu beni sıkıştıracak.
Oha! Enerjili vampir. Batu.
Enerjili mi? Hani?
Evet.
Nerede?
Burada.
Ben bilmiyorum enerjili vampir.
Yanımda. Oha. Batu. Çok hızlı.
La adam sıkışmış burada.
Batu hem çok hızlı hem de çok güçlü.
Oğlum ben onu biliyorum. Ben oynayıp tüm zombileri biliyorum.
Ben de. Oha, 93 verdi.
Ben de.
Çok iyi veriyor.
Ya sen neredesin ya?
Oğlum iki tane. Oha, burada çok iyi zombiler çıkmaya başladı.
La, şu
Of, ne duramıyorum yerimde. Yeni silahın fiyatına bakacağım.
ya ben neredeyse zombiyi almak için 5000 istiyor yani.
Hadi durdum. Lan lan. Aa, boss. Slime boss geldi.
Boss. Ha, evet slime boss geldi.
Çabuk keselim.
Orada boss yazıyor, boss. Aha. Oğlum.
Süremiz bitmeden kesmemiz lazım, biliyorsun değil mi?
Oğlum bu da aşağı yeşil şeyler.
Biliyorsun değil mi? Süremiz bitmeden kesmemiz lazım.
Evet biliyorum biliyorum. Ben tarıyorum valla.
Ben tepeye çık. Oh kafam. Tepeye çık ki yere vurunca.
Aha vurdu vurdu. Yeşil attı, zıpladım ben.
Ben tepede duruyorum. Zıplamama gerek kalmıyor.
Ben bir daha zıpladım.
Sıkın. Lan.
Sıkıyorum. Lan değmiyor ki mermi.
Ah, kafama değdi.
Oğlum bana da 12 saattir vuruyor da.
Molotof atacağım.
Değmiyor. Nerede lan? Lan lan o, burada burada.
Nereye gitti bu?
Burada bir yerde. Lan çabuk süre bitiyor. Burada burada.
Boss'un.
Öldür öldür. Lan burada burada. Kaçıyor ama bu. Aha. Lan benim yanımda sıkıştı.
Aha burada.
Burada burada. Hadi oğlum.
Burada. Oha! Tam kafama attı.
Lan ben yere sıkıştım. Ha çıktım. Otomatik ben.
Vur vur oğlum ya, şunu çabuk keselim. 110 saniyemiz kaldı.
Oğlum 50'ye düşmüyor. 50'ye düşüyor sana 100 saniyeden sonra. Ben öyle hatırlıyorum çünkü.
Kes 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 kes. Kes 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 kes.
Lan oğlum daha onun çok canı var. Bu ölmez.
Yok yok, sarı yok.
Lan turuncu oradan kırmızı oluyor ya. Biz bunu nasıl turuncu yapacağız? Daha turuncu.
Aa, turuncu olmaya başladı.
Evet.
Oha!
Koy sarı.
Koş, ben zıpladım.
Lan oğlum ben yere uykuya yattım.
Hop. Aa, zıpladım.
Lan he tamam, bu zıplamalı değilmiş.
Arada böyle yapsa da diken çık.
Aa turuncu. Hadi bitiyor bitiyor bitiyor. Vallahi bitiyor.
Hayır, ben ölüyorum ya. Hep yerin altını ve uyuyorum.
Oğlum ölüyor ölüyor ölüyor. Canı çok az, çabuk çabuk çabuk.
Çabuk lan çabuk. Öldürün şunu. Öldürün şu şeyi.
Oh tam kafama attı ya.
Lan oğlum öldür bir şunu, öldür.
Hadi hadi. Öl. Oo zıpladım.
Öldür. Lan ben hayır hayır, ben sizi öldürmeyin. Hayır.
Kestim kestim. Ben kestim.
O 1600 verdi.
Oha.
2000 az kaldı.
Ben yeni silah aldım.
Ama bana yeni kılıç verdi.
2000 istiyor bu. Bir tane anahtarım var.
Ya ben yeni kılıç seçemiyorum ki.
Bir tane anahtarım var, içeri açalım. Oğlum sende de anahtar var. Kutu açsana.
Yo.
Var oğlum, her boss öldürüyor anahtar veriyor.
Ben öldüm.
Oha! Oh be! Toksik aura çıksın. Yeah! Oo! Oha! Oha!
Aa, ben 3 tane isteyenden açtım.
Batu, benim silahımdan şey çıkacak. Zehir.
Lan açtım, ne veriyor? Hadi ya şu siyahlı niye verseydi? Bu ne be? Mor bir şey. Lan oğlum ben ölüyorum. Ya alev verdi bana.
Oğlum. Bana da şey verdi, zehir.
Aa oğlum ben öldüm ya.
Bir tane de açabiliyorsun ha onu sevmediysen. Oğlum lan.
Bir tane kaldı, ona da şu birlikten açacağım ama.
Ya ben maviden açtım, bana zehir çıktı, çok iyi ya.
Şu birlikten açacağım ben.
Toksik aura çıktı oğlum.
Ama bu ne be? Değişik çok kötü şeyler var. Ben de 4 tane vardı, ben 3'lükten açtım.
Oha elf çıktı. Kış şeyi.
Oğlum bana mavi çıksın bu arada ya. Hadi o renkten çıksın. Hay yey be.
Enerjili mi?
Ben bunu istiyorum işte. Tamam. Şimdi
Enerjili vampir var. Lan.
ben bunu seçtim. Şöyle. Artık silahın. Aa, buraları keseyim mi? Hı?
Hı?
Keseyim mi?
Niye? Aa evet öyle.
Evet. Arkadaşlar bu videodan buradan bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.